Bizim boğayı sen mi buldun? Dedem çok sevinecek. 2 gün onu aray.
Aa, Baytar Efendi'nin mi bu boğa? Bizim ahıra geldi, sabah kadar bağırdı durdu.
Eyvah. Gene aşık olmuş bizimkisi.
Aşık mı olmuş? Hayvanlar aşık olur mu?
Öyle deme Zarife. Aşk bu, ferman dinler mi?
More koskoca kara boğamı kaçırdılar eşkıyalar. Dinsiz, imansızlar. Ne işiniz vardı benim kara gözlü boğamla ha?
Baytar Efendi, buldum boğanı getirdim. Te bu senin boğan.
Ah başıma gelenler. Gitti benim kara boğam, gitti.
Dede bulmuş işte, Zarife bulmuş, o getirdi.
Bu da aynı benim kara boğam gibi. Bunun da boynuzları eğriymiş. Bana bak kızım. Güzel bak. Eşkıyalar senin de bu kara boğayı kaçırmasınlar.
Dede o senin boğan zaten. Niçin kaçırsınlar?
Evlat gitti benim kara boğa, gitti. Gitti benim kara boğam. Gitti.
Ne oldu Hasan?
Diyemedim.
Ramiz Aga'yla mı görüştün sen?
Yok. O Cabbar geldi dükkana. Diyemedim. Hatice'yi sana yar etmem diyemedim. Bir de esvap getirtmiş bana, onu onartı. Tepemin tası attı. Hem Hatice'mi istemeye gidiyor, hem esvabı bana onartı.
E sana onu attıracak başka terzi yok ki çarşıda, Allah Allah.
Doğru.
Hem sana ne Cabbar'dan? Hatice Ramiz Aga'nın kızı. Sen Ramiz Aga'dan isteyeceksin kızı.
Bu da doğru.
Bir kızı 1000 kişi ister ama bir kişi alır.
Bu daha doğru.
He. İstemeyen de alamaz. Öyle mi?
Öyle.
Öyleyse şimdi git Cabbar Aga'nın esvabını onar. Sinirlerine hakim ol. Tepenin tasını attırma ve git bu akşam konuş Ramiz Aga'yla.
Bu akşam dananın kuyruğu kopay.
Ha.
Gideceğim Ramiz Aga'ya, diyeceğim te büle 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 büle.
Te öyle.
İşte büle.
Öyle.
He.
Haydi.
Ne?
Haydi.
Haydi. Ha.
Ha.
Haydi. Haydi.
Emine, Pembe, dinleyin ananızı.
Dinleyin sana.
He. Bu gıdakların hepsi toplanacak, ahıra kapatılacak, üstlerine kilit vurulacak. Şimdi.
Tamam ana.
Haydi, Vahide, içeriden çömlekler çıkacak.
Olur.
Zarife! Zarife yok. Zarife nerede?
Sabah Baytar'a gönderdin ya.
Hey!
Yok, konuşamayacak bu Hasan. Söyleyemeyecek babama.
Hatice dur bir sakin ol. Konuşacak derim. Zaten konuşmasa da boyu devrilsin, yazıklar olsun ona. Ya.
Haydi. Hani çümlekler? Çok işimiz var deyim çok haydi.
Fatma! Fatma!
Allah Allah. Niçin bu kadar erken döndü bu herif?
Sana da yaranılma yana. Erken gel erken gel diye başının etini yedin te geldi.
O da doğru.
Senin evin burası mı Ramiz Efendi?
Ramiz Efendi değil, Ramiz amca diyeceksin.
Hayırlısıyla ne oldu Ramiz?
Gözün aydın Fatma, gözün aydın. Gözümüz aydın. Bak kim geldi.
Kim geldi?
Hayırlı günler.
Size de.
Hatırlamadın mı Fatma?
Yok hatırlamadım.
O zamanlar küçük idi. Ama büyüdü. Aynı kaş, aynı göz, aynı burun. Bildin mi?
Nereden bileyim be adam, söylesene kim?
Sen bunadın. Sen bunadın Fatma.
Sen bunadın herhal. Söylesene be adam kim?
Dinle beni. Bak. Ha, Hidayet enişte var idi ya. Çakır gözlü Hidayet enişte.
Hey.
Onun teyzesi var idi Münevver. İri göğüslü. Hani testi Münevver deydiler.
Hey.
Ha. Onun yegeni Namık. Bunlar da kızlarım Hatice, Vahide, kızçelerim Pembe, Emine. Zarife nerede?
Baytar'a yolladım, gelir biraz sonra.
Ha. Üpsene yengenin elini Namık.
Öpeyim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Namık abi.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Haydi ne dikilip duruyorsunuz öyle karşımda? Herkes içeri haydi haydi. Kusura bakma çocuğum, geç geç. Geç geç.
İyi bakın Namık gibi.
Nereden çıktı şimdi bu Namık? Bir bu eksikti şimdi.
Ben giderim.
İyi, gidersin. Anca gidersin.
Şöyle güzelce dikesin be Hasan'ım. Bilirsin bu akşam kız istemeye giderim. Ama ne kızdır be. Gözler sürmeli, kaşlar keman, ağzı desen. Ne yaparsın be Hasan'ım?
Konuşup duruyorsun ya tepemde, benim elim kaydı.
Eline mukayyet olasın be çocuğum. Bak sonra alacağın paradan keserim ona göre.
Allah'ım tepem atı. Allah'ım tepem atı. Tepem atı.
Ne dedim? Ah! Bu yaşta Hasan'ım kürpücü kız alacağım koynuma. Ama Hasan, Hatice'yi görmen lazım.
Ah!
Ya! Yandım anam! Hasan!
Sen ne diyorsun be terbiyesiz adam? Ne diyorsun sen?
Delirdin mi be?
Delirdin beni Sen delirttin.
Ama yetişsin komşular.
Seni gebertirim. Seni gel kaçma.
Adam öldürürler. Adam öldürürler.
Kaçma. Yetişin komşular. Adam öldüreyim.
Adam öldürürler.
Hasan buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya geberteceğim seni. Seni geberteceğim. Seni geberteceğim. Seni geberteceğim seni. Seni.
Ya yok mudur burada bir zabıta?
Çekilin!
Allah hakkı ne istersin be?
Çekilin! Çekilin.
Gebersin o. Aa! Aa! Zabit efendi, bunu hapse atın.
Tamam.
Cani durup dururken saldırdı bana.
Evet, evet. Bana da geçen hafta saldırdı. Delirdi bu adam. Hemen tımarhaneye atın bunu.
Akrabamız mı oluyormuş?
Hı. Öyle olduymuş.
Çok kalacak mıymış?
Ya ne bileyim ben. Babam bıraktı gitti, bir şey demedi.
Zarife, al büreki ocaktan.
Aldım anam.
Vay de. Kapadın mı hayvanları ahire kızım?
Kapadık ana, kapadık.
Hey. Bu güzel çocuk bana çok yorgun görünüyor. Vay de. Kızım al götür Namık'ı gitsin yatsın dinlensin.
Olur ana. Gel.
Ne aldınız mı Tuti halanın fincanlarını?
Kırdık ana. Ana kırmasınlar dökmesinler hepsini geri istedim dedi.
Ne? Haydi. Hatice. Kızım ne olur sana bile? Gir içeri giyin nasıl ne lazım? Saçını da yıka, topla, tara, yap bir şeyler haydi.
Kolay gelsin Fatma abla.
Hayradasın Meyrem.
Meyrem abla, yukarı gelsen de bana yardım etsen de saçımı toplasan.
Geleyim.
Toplasın, toplasın.